Mesleğine ve danışanlarına verdiği sevgi ve emekle dikkatleri üzerine çeken Kadir Karartıcıoğlu başarı hikayesini bizlerle paylaştı. Tabii bu güzel hikayenin ardından kendisinden sizler için anekdotlar almayı da ihmal etmedik. Sevgili izleyicilerimiz, kaliteli bir yaşam, konforlu bir hayat için vücudumuzun dengede olması gerekiyor. Bunu nasıl sağlayacağız? Tabii ki fizyoterapistlerle. Yanımızda da deneyimli bir isim var. Kadir Karartıcıoğlu ile birlikteyiz. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız Kadir Bey?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ediyorum. Ee, sizler aslında mesleğe kısa süre önce adım atmış ama hızlı bir ilerleyişe sahip olan da bir isimsiniz.
Evet.
Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Ben fizyoterapist Kadir Karartıcıoğlu. iki bin yirmi bir mezunu, yakın doğu mezunuyum. E, mesleğe daha yeni yeni başladım. E, adım adım ilerliyorum ve yeni öncülük ve yeni adımlar atmak için bu yolda yürüyorum.
Evet. Peki fizyoterapistlere neden ihtiyaç duyuyoruz Kadir Bey?
Fizyoterapistler genel olarak sağlığın tekrar kazanılması yolunda, özellikle de en büyük şey insanların ameliyatsız bir tedavi yöntemi sunma konusunda oldukça önde gelen bir yöntemdir.
Evet.
E, günümüzde özellikle kasların kuvvetlendirilmesi, e, insanların sağlıklı, daha verimli hale getirilmesi ve sağlıklı yaşamın artması yönünde, e, fizyoterapistlere ihtiyaç var.
Aslında teknoloji sağlık sektörüne baskı yapan, aslında olumlu baskı yapan da bir yöntem. Yeni yeni gelişen teknolojiler var. Bunlardan biraz bahsedebilir misiniz?
E, günümüzde özellikle fizik tedavi alanından bahsedersek tabii ki teknolojiler gittikçe gelişiyor. Günümüzde en çok uygulanan Citos terapi, e, Macbeth terapi ve benim şu anda uyguladığım Matrix terapi gibi yöntemler var.
Nasıl bir yöntem bu?
E, Matrix ritim terapisi Doktor Randall tarafından geliştiren, e, vücuda sekiz ile on iki hertz arasında bir titreşim yollayan frekans yoluyla, e, bir tedavi yöntemidir.
Evet.
Tamamen kastaki hücrelere odaklı bir yöntemdir. Herhangi bir ağrı ve yan etkisi olmayan bir tedavi yöntemidir. E, genelde haftada üç seans uygulanan, e, sıklıkla on iki ile on beş seans arasında uygulanan bir tedavi yöntemidir.
Seans süreleri ne kadar peki? Değişkenlik gösteriyor mu?
Hastadan hastaya genelde değişkenlik gösterebilir ama ortalama bir hasta herhangi bir fıtık tedavisinden bahsedelim. kırk kırk beş dakika arasında uygulanan bir yöntemdir.
Sonrasında hasta buradan kalktığında ayağa kalkıp devam edebiliyor hayatına, değil mi?
Devamı gidebilir. Diğer günlerde de herhangi bir yan etkisi yoktur. Tam tersi faydasını daha çok gördüğü yöntemlerdir. Çünkü hücrede yenilenme sağladığı için bunun özellikle stresi gidermeye ve kastaki o gerginliği azalttığı için yüksek oranda bir gevşeme sağlar.
Şimdi aslında hayatın karmaşasında hepimiz ağrılar çekiyoruz. Vücudumuzda çeşitli ağrılar. E, bu hastalık boyutunda olmayabilir. Sadece rahatlamak için de bu yöntemi kullanabilir miyiz?
Aynen öyle. Özellikle yurt dışında, e, İngiltere, Almanya zaten bunun öncülüğüdür cihazın.
E, haftalık çalışan insanlar haftalık bir seans alarak o kastaki stres ve gün aşırı oluşan kas gerginliğini gidermek için haftada birer seans alırlar.
Evet.
E, günümüzde illa bunun için hasta bir sağlık probleminiz olmanıza gerek yok. Tamamen stresten ve rahatlamak için de uygulanabilir.
Evet, vücudumuzun çok büyük bir kısmı kaslardan oluşuyor. Yemek yemek için bile kasa ihtiyacımız var.
Aynen öyle.
Dolayısıyla e, baktığımızda bu kasların gevşetilmesi çok önemli. E, siz burada bunun dışında farklı yöntemler kullanıyor musunuz?
Bunun yönteminde bir de e, kuru hacamat dediğimiz kupa terapisi uyguluyoruz.
Hı hı.
Elektronik kupalarla uyguladığımız bir yöntemdir. Bunun yanında Graston dediğimiz e, demir masaj dediğimiz günümüzde, yani halk diliyle söylenen kaslara bir baskı yaparak oradaki spazm, e, ağrı ve gerginliği gidermeye yönelik yöntemler uyguluyoruz.
Evet. Peki, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Efendim, fizyoterapist Kadir Karartıcıoğlu ile birlikteydik. Kendisine teşekkür ediyor. Programımıza devam ediyoruz.